Arkadaşlar, herkese iyi günler. Bu yılda andız otumuzu topluyoruz. Andız otu nedir arkadaşlar? Andız otu dediğimiz ot üstünde katransı yapışkan bir ot var. Bunun ismi kesinlikle yapışkan andız otu değil yani. Sadece andız otu dediğimiz bir ot. Lütfü amca biraz yapışkan olduğu için e, an, yapışkan andız otu dedi. Artık Lütfü amca da seksen altı yaşına girdiği için e, bu otu toplamayacağını söyledi. Bugüne kadar her zaman elimizden geldiğince Lütfü am-, amca dedeye e, bu otu toplamaya yardımcı olduk. Kusura bakmayın, biraz yorgunuz, e, çalışıyoruz. Sesimiz de pek tık gidiyor. Bu otları kesiyoruz şu anda. Size en iyi otu kesmeye çalışıyoruz. Bu otun özelliği ne arkadaşlar? Bu otun özelliği Temmuz, Ağustos aylarında dalların kırmızılaşması, olgunlaşması ve Temmuz, Ağustos aylarında kardeşleşmesi. Kardeşlenirken de müthiş bir şekilde katranlaşması. Bu ot böyle kesilir. Ee, biz bu otları erkenden temizlesek de insanlar Mayıs, Haziran aylarında erkenden kesiyor. Erkenden kesilen ottan hiçbir şey olmaz. Hani, e, yeşilimsi bir ot olur. Bir işe yaramaz yani, bunun otu olmaz. Kesinlikle olmaz. Bu ot Temmuz, Ağustos aylarında gördüğünüz gibi iyicene kardeşlenecek, katranlaşacak, öyle kesilecek. Başka şekilde olmaz. Kesinlikle olmaz. Ve bu ot kesinlikle e, yüksek taşlık ve dağlarda olur. Kesinlikle başka hiçbir yerde olmaz. Olsa da pek önemsiz olur ve kesinlikle yol kenarlarından kesilmez. Yol kenarından kesilen otu ot e, yapışkan ve katransı olduğu için egzoz gazlarındaki kurşunu, kurşunları çeker ve yapıştırır. Onları da siz e, bu otla birlikte kaynatır içerseniz e, zararını büyük şekilde görürsünüz.
Bu ot kesinlikle Sey-, Seyit Ahmet Türbesi'nde veyahut da Seyit Ahmet Mahallesi'nde yetişmiyor. Akhisar'ın dağlarından topluyoruz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. İnsanlar zannediyor ki Seyit Ahmet Türbesi'nden toplanıyor. Veyahut da Seyit Ahmet Mahallesi'nden yok. Akhisar'ın dağlarından topluyoruz. Yüksek dağlarından. Ee, gördüğünüz gibi yüksek dağlarından kesinlikle. Ee, bu ot çok özel bir ot gene de. Aldığınız yere dikkat etmek gerekir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Ee, daha önce Lütfü Acet bu otu bulan Lütfü Acet e, dedemizin artık bu sene otu kesinlikle e, dağıtmayı bıraktı. E, kendimiz bize de söyledi. Artık ona da ot toplamıyoruz. Otu sadece kendimize topluyoruz ve resmi bir şekilde isteyene kargoyla yolluyoruz.